Yunanistan Golden Visa programı dahilinde en çok sorulan sorulardan bir tanesi de kredi ile Golden Visa başvurusu, daha doğrusu kredi alarak ev alıp bundan sonra Golden Visa'ya başvurabilir miyim? Bu sorunun cevabı net olarak hayır. Çünkü Golden Visa için başvuracağınız dairenin, ünitenin neyse tamamen sizin adınıza olmuş olması gerekiyor. Şöyle, burada Yunan bankaları artık yabancı yatırımcılara da kredi veriyorlar. Kredi almanız mümkün. Yani krediyle ev alabilirsiniz. Tabii onun bazı şartları var. Bankayla bir randevu almanız gerekiyor. Bankadaki çalışanlar size ayrıntılı bilgi verecektir. Ama krediyle aldığım daire üzerinden Golden Visa başvurusu yapamam. Çünkü bildiğiniz gibi krediyle aldığınız zaman belli bir ödeme boyunca banka oraya şey koyuyor, blok koyuyor, şerh koyuyor, neyse onun adını tam teknik olarak bilmiyorum. Dolayısıyla tapu tamamen sizin adınızda olmuyor. Zaten biz mesela satış yapılırken sizin seçtiğiniz daire üzerinde de bakılırken avukatınız ilk olarak buna bakıyor zaten. Üzerine bir kredi var mı, vesaire var mı, işte borcu var mı gibi gibi şeylerin tamamlanmış olması lazım. Tertemiz olması gerekiyor. Dolayısıyla ev almak için kredi alabilirsiniz yurt dışında, Yunanistan'da. Ancak o aldığınız daire ile Golden Visa başvurusu yapamazsınız. Yunanistan'da Golden Visa programı ile ilgili aklınıza gelebilecek tüm sorularla ilgili bana ulaşabilirsiniz.